Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane oyun buldum. Efsane bir oyun da. Efsane bir oyun. Bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunda böyle bir tane e, aracınız var. Bu araç, bu otları almamız lazım arkadaşlar. Bu otlar yani saman gibi bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Videoma da like atıp abone olmayı unutmayın. Yani Activity şeyden hemen girmedim arkadaşlar. Biliyoruz bu oyunlardan. Beğenip abone olmayı unutmayın. Tamam, attık bunları. Şuradan güçlendirebiliyorsunuz. Hatta ben bunu birazcık oynadım. Çok güzel bir şey. Çok güzel bir oyun yani. Yetmedi, birazcık da güçlendirdim arkadaşlar. Güçlendirmeye hakkımız var zaten orada. Şuradan şuradan keselim ama arkadaşlar. Şu makineyi zorlayan şey nedir biliyor musunuz? Makineyi zorlayan şey gerçekten ot. İnanabiliyor musunuz? Ot. Ciddi diyorum, ot. Ben susuyorum arkadaşlar ya da susmayacağım. Bakın arkadaşlar. Allah'ın da ses çıkmıyor arkadaşlar. Bir türlü ses çıkmaz. Ne yapın bir türlü ses çıkmaz. Bu oyunda sessiz bir oyunmuş. Herhalde gece uyuyacaksınız, annenizden gizli gizli oynayacaksınız. Öyle bir oyuna benzer. Sesini de full kısacaksınız arkadaşlar. Öyle gece gece oynayacaksınız. Arkadaşlar direkt bizim gidip şimdi güçlendirmemiz lazım makineyi. Makine zor ot topluyor çünkü. Birazcık verelim. Verdik gitti, paramız da oldu. Tamam, buradan aldım. Ciddi misin ya? Sadece sen kırmızı otları aldın.
Bak şu an kare, kare vardı şu an. Hadi bu kareye işte bir işi şu an kare vardı.
Ver. Arkadaşlar yanımda da kardeşim var. Asila sen gel.
Bak.
Video çekiyorum.
Tabi da bir dakika.
Beğenip abone olmayı unutmayın. Dur dur dur. Tamam arkadaşlar, oldu.
Şöyle.
Lan kalemim nerede?
Arkadaşlar bu da var bebek. O dayı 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 ya dayı ya dayı.
Arkadaşlar basmamız lazım makine. Yani zor o topluyor bildiğiniz.
Dayı bu.
Şu samanlardan da alalım. Oo. Oh. Oo. Oh otlara.
Bence de ya.
Asila kendine koku izle burada annen yoğurt getirene kadar. Oğlum.
Arkadaşlar bu arada değişik değişik oyunlar yükledim. Onları da oynayacağım.
Kurban olsun senin boyuna posu.
Bu da bu bebekler bu be be üstüne atıyor.
Kurban olurum sen bebek gibi şeri üstüne örtüyordu bunu.
Acaba üstü üstü
Örteyim.
<laughs>
Bebek. O bana bebek o Bebek.
Arkadaşlar. Ya bir susun ya, bir video çekiyorum ha. Oh, bunu da atacağım bu arada. Arkadaşlar şu anda ay, botları kes. Ne yapıyorsun? Abi ben internetimi kesemiyorum. İşte bir de reklam çıktı. İnternetli oyun mu internetsiz oyun mu onu da bilmiyoruz.
Gençler, Afrikalı çocuklar için yardım kumbarası getirdim.
Aslında sen.
Çıkarın paraları.
Kız kız.
Bağış maaş donumuza kadar olacak.
Dur kızım.
Dur o da izlesin ki dursun Kenan Seyit.
Dur dur.
Kaç abi?
Dur o da izlesin dursun.
Dur kısmam lazım.
Abi yere girdi şey, şey yere girdi abi ya.
Ah.
Olacak bizim sakla para. Ver şunu ver. Ver şunu bakayım çakçıkla. Tüh, Allah cezanı. Çıka çıka koca cüzdandan on lira mı çıktı? on lira on liradır.
Neyse bak. Bakın.
Hocam bende vallahi doğru dürüst para yok, su parası.
Kısayım.
Afrikalı çocuklar da su içemiyor. Dal kavuk surat. Göster bakayım cebine. Hocam cebimde bir şey yok. Çıkar cebine.
Tamam arkadaşlar dönelim. Fıt tut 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 tut. Arkadaşlar. Ya abi git ya. Git.
Değerinde Afrikalı bebişlere. Anne yeri büyük olunca sığmıyor.
Kız abi.
Ver onu sen bana ver, ben iletirim. En çok yardımı.
Arkadaşlar ne kadar. Aslında sen kız.
Bir aylık maaşımı tek günde çıkardım. Enayiler.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben botlar. Ha mor otlar öyle oluyormuş. Arkadaşlar bu arada her atladığımız zaman bir otlar bize o kadar fazla kolay gelecek. Bakın. Yine düt düt düt. Yine düt düt düt. Al makine al.
Abi yedi yedi mi veriyor ya?
Makineye verdim aşkım, sen kapat. Televizyonunu, telefonunuzu kapat. Ben ben zaten video çekiyorum, sen de bana bakarsın.
Abi benim telefon var ya.
Arada. Ya arkadaşlar siz beni mecbur ettiniz, ben bu videonun internetini kapattım. Hadi bu sizin için gelsin. Allah belanı, yüzü çekilen kameraya girdim, Allah belanı versin.
Gelin.
Efendim.
Durdur anneciğim, yoğurt yiyeceksiniz hadi.
Aa internet yok.
Hadi bakalım gelin yoğurt yemeğe.
Hadi sen kendi buraya buraya.
Anne video çekiyorum şu anda.
Hayır durdur yoğurt yemeği.
Arkadaşlar umarım videoyu sevmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Umarım yani başka video görüşürüz demeyeceğim.
Hadi bir tane de.
Durduracağım arkadaşlar.